Merhabalar. Bugün Rasaf yolundan bir içeride Fidanlık Mahallesi'nde iki artı bir dairemize bakacağız kiralık. iki bin iki yüz elli lira kira istiyoruz. Buyurun birlikte gezelim. Burası balkonumuz. Geniş bir balkonumuz var. iki artı birlere göre geniş bir balkon. Balkondan hemen mutfağa geçiyoruz. Güzel, temiz bir mutfağımız. Mutfak dolaplarımız, tezgahımız temiz. Boyası yapılıyor dairenin. Tüm tadilatları yapıp o şekilde kiraya vereceğiz. Burası vestiyerimiz, holümüz. Salonumuz yine iki artı birlere göre geniş bir salon. Oturma odamız. Hemen yanında yatak odası. Yatak odasında dairemizde dolaplar mevcut. Gördüğünüz gibi. Burada banyomuz ve burada tuvaletimiz, lavabomuz. Dairemize iki bin iki yüz elli T L kira istiyoruz. iki bin iki yüz elli lira. Bireysel kombili göbek kat daire.